Yalımda fayton keyfi arkadaşlar.
Ben atları çekiyorum. Evet atlar. Bu da şoför dayı. Görüyorsunuz.
Kayıttayım.
At orada. Evet Anıl bizi çekiyor. Ben Anıl'ı çekiyorum. <laughs> Bu iyi bu. Bu da ben.
Yalımda fayton keyfi birader.
Orada atlar. Yanımda Fayton'la piyasa.
Her türlü <laughs>
Evet. Her türlü yanlanır.
piyasa bizde. Antmodla bağlan hayata, hayata bağlan antmodla.
Bu ben. Fayton'la gidiyoruz. Evet bakın faytonu tekerle. <laughs> Püsküller müsküller falan.
İşte
İbo al nereden durduruyoruz bunu? Kaydediyor.
Fayton.
Anıl sen beni niye çekiyorsun birader?
Fayton Drift Team.
Evet. Pay Python drift.
İşte yalım, işte fayton, işte antmod.
Ve Altın farkı.
Her türlü.
Her türlü yanlanır. sıfır yedi at N dokuz yüz beş.
<laughs>
Bunun altı tutuyor lan yerler.